Burası Edirne Selimiye Camii. Bu caminin özel defterinden anılar, yazılar, hatıralar gösterip anlatacağız. Başbakanlarımızdan merhum Sayın Demirel Efendi'nin yazısını bir evvelki konuda anlattık. Şimdi yine merhum başbakanlarımızdan Turgut Özal Bey'in yazısını anlatacağız Selimiye Camii ile ilgili. 1968'de bu camiye müezzinlik görevine başladım. O sene ziyaretçilerden muhterem bir zat bu anı defterini tutturdu bana. Buraya gelene gidene anılarını yazdır, tarihe kalacak harika bir eser olur demişti. Ben o yolu takip ettim. Günümüz 2022. 55 yıldır bu camideyim. 30'u görev, gerisi emekli. Bu hizmetlere devam ediyorum. Bu anı defterindeki yazılar kitap olarak basılıp halkın arasına hizmete sunuldu inşallah. Evet, rahmetli Turgut Özal Bey başbakan iken Edirne'ye gelmiş idi. Selimiye Camii'ne ziyarete geleceğini söylediler. O günün valisi haber göndermiş. Demişti ki orada bir hocanın anı defteri var, sakın ha onu başbakana göstermesinler diye emir vermiş. Ya ben düşündüm, niye böyle yaptı bu vali? Kötü bir şey yapmıyoruz ki, tarihe kalacak bir eser yapmaya çalışıyor. Ertesi gün Cumhurbaşkanı geldi. Ben valinin emrini dinlemedim çünkü yanlıştı. Malumat verdiler, gezdiler, dolaştılar. Malumat bitince defteri ben yanıma almış idim. Polislerin arasından hızlı şekilde varıp Başbakanın elinden tuttum. Hoş geldin başbakanım. Ben buranın müezziniyim. Özel merakımla yaptım. Bir anı defteri, ona bir imzalı yazınızı rica edeceğim dedi. Ha bakayım dedi. Bu defteri aldı şöyle bir Ha, şöyle bir süzdü defteri, böyle bir baktı. Baktı ki burada Türkiye'de birçok ünlü kişilerin her branştan imzalı yazıları var. Aa, ne güzel yapmışsın hafız. Çok iyi bir eser meydana gelmiş. Belli ki bu milletin eseri olmuş. Sen bunu kitap yapacaksın belli dedi. Bu aslında kitap olup halkın arasına sunulması lazım diye de bir tavsiyede bulundu. Bana sanki yol gösterdi o zeki adam. Ondan sonra kitap yapma aklıma geldi. Yıllar boyu tabii 55 yıldır bu camideyim diye 55 yıl içerisinde 12 tane acizane kitabım oldu. Amme hizmeti halkıma sundum. Evvela Selimiye'yi tanıtıyoruz. A'dan Z'ye, ondan sonra Edirne'nin tarihi, kültürel eserlerini, sonra tarihimizden örnekler, dini, milli, tarihi eserler üreterek halkın hizmetine sunduk. İnşallah genç nesillere hediyem oldu, olacak ve tarihe kalacak bu eserler. Şimdi merhum Turgut Özal Bey'in yazısını izliyoruz. Kendi eliyle yazdığı eseri. Bakalım ne söylemiş. O anda da bu camide böyle bir ışıklandırma düzeni yapılıyordu. Bazen süsleme tezyinatları tamir ediliyordu. O günlerde şöyle yazmış deftere. Selimiye Camii Mimar Sinan'ın hepimize, milletimize hediyesi. Bu eşsiz eseri en iyi şekilde orijinal olarak tamir eyleyip halkımızın hizmetine sunmalıyız. Gelecek kuşaklara orijinal olarak biz de armağan etmeliyiz diye yazmış buraya. Ruhu şad olsun. Bundan sonra merhum Erbakan Hoca'nın, Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ve Tansu Çiller hanımefendinin yazılarını ve diğerlerini sırasıyla anlatıp YouTube'a yüklüyoruz bunları. Nesillerimize armağan olsun diye. Vatanıma, milletime, devletime iki cihan saadeti dilerim. Genç nesile başarılar, beceriler dilerim. Selimiyeleri gibi nice eserler meydana getirmelerini arzu ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.